Baretlerini takıp yeleklerini giydiler. Stand stand gezerek kaçak yapı ve deprem hakkında bilgilendirme yaptılar. İnşaat mühendisleri deprem hakkında farkındalık oluşturmak için Kuzeydoğu Anadolu Kariyer Fuarı'na katılanlara broşür dağıttı.
Ömrünün kısa olduğu, bizim her zaman bir sloganımız var. Deprem öldürmez, bina öldürür. Buna da dikkat çekmek amacıyla biz kendi yaptığımız eserleri de sergileyerek bunları vatandaşlarımıza dağıtarak bu farkındalığı oluşturmak istedik.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinatörlüğü ve Atatürk Üniversitesi ev sahipliğinde Kuzeydoğu Anadolu Kariyer Fuarı düzenlendi. Sektör temsilcilerinin bölgede bulunan üniversite öğrencileriyle buluşturulması amacıyla düzenlenen etkinlik ziyaretçi akınına uğradı. İnşaat Mühendisleri Odası Erzurum Şubesi bu kalabalığı değerlendirdi. on dokuz Aralık İnşaat Mühendisleri Günü kapsamında bir etkinlik yapıldı. Baretli ve yelekli şekilde fuar alanını gezen inşaat mühendisleri yaşanan yıkıcı depremlere dikkat çekti. Broşür dağıtan mühendisler vatandaşları kaçak yapılara karşı bilgilendirdi.
Yapıların mühendislik hizmeti alıp almama noktası çok önemli. Hala günümüzde kaçak yapılaşma var.
Merhabalar, kolay gelsin. Hoş geldin.